altı Şubat'ta Türkiye'de meydana gelen deprem felaketinin ardından ülkemizin dört bir yanından dernekler, vatandaşlar depremzedelere yardım ulaştırmak için hummalı bir çalışma içinde. Girne'de Evkaf İyilik Gönüllüleri bu amaçla çalışıyor. Girne merkezdeki İyilik Evi'nin bu dönemde bir iyilik mağazasına dönüştürülmüş durumda ve buradan depremzedelere yönelik yardımlar ulaştırılıyor. Şimdi yanımızda Girne Evkaf İyilik Gönüllüleri sorumlusu Oya Kutsal var. Hemen birazcık bilgi alalım. İyilik Evi nasıl, ne amaçla oluşturuldu, ne zaman oluşturuldu, bunu alalım ve şu an işleyiş nasıl gidiyor, yardımlar nasıl ulaşıyor?
Evet, e, iyilik evini açtığımız andan itibaren felaketler peşimizi bırakmadı. Önce pandemi süreci yaşandı. Şimdi ne yazık ki bu korkunç deprem olayını yaşıyoruz. E, bir çeşit e, kriz e, merkezi olarak burası hizmet veriyor. Şu anda yaptığımız e, depremzede ailelere e, kıyafet yardımı yapıyoruz. Yeni doğmuş bebekten yetişkin insana kadar hırkasıdır, kazağıdır, pantolonudur, iç çamaşırıdır. E, bütün ihtiyaç gruplarını karşılamaya çalışıyoruz. Günde biz derneği iki gibi açıyoruz. Altıya kadar buradayız. Bu süreçte yaklaşık üç aile geliyor. Üç aile derken beş çocuklu, yani kalabalık bir kitle oluşuyor sonuçta. Ee, onların bütün ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz burada. Fakat bizim için kayıt çok önemli. Bizim Girne muhtarlarıyla ilişkilerimiz çok iyi. Kendi bölgemizin insanları tanışıyoruz. Onlar yaptıkları her kaydı bizimle paylaşıyorlar. Biz de o anlamda rahat rahat yardımımızı yapıyoruz. Eğer e, muhtar kaydı yoksa, çünkü böyle sıkıntılar da oluştu bu süreçte, o zaman da biz kendimiz kayıt alıyoruz. Kıbrıs halkı bu anlamda efsane bir halk. Pandemi döneminde de bütün insanlığını ortaya koydu. Bu dönemde de e, yoğunluğunca bize bağış yapıyorlar. Kıyafetlerimiz hep bağış. İkinci el çok iyi durumda olanlar var. Yeni olan ürünlerimiz var. Bunun da dengesini kurmaya çalışıyoruz. Yani bir yeni takım veriyoruz, bir iyi durumda ikinci el veriyoruz. Yardımlar çok iyi. İki pantolon hakkınız var, iki kazak hakkınız var, iki hırka, e, üç çift iç çamaşırı, üç çift e, çorap hakkınız var. Onlar seçiyorlar kendilerine uygun olanı. Ondan sonra bu şekilde adaleti sağlamaya çalışıyoruz. Biz on beş aktif üyeyiz her zaman. Fakat bu süreçte çalışanlarımız olduğu için sekiz kişi gece gündüz bu bağlamda hizmet veriyoruz.
Ee, biz gönüllü olarak geldik. Ee, derneğimizde e, askılık yoktu. En büyük ihtiyaç askılıktı. Ee, esnaftan e, dedik ki bize yardımcı olabilir misiniz? Kimisi demir getirdi, kimisi işte elektronikti. Yardım ettiler bize. Ben de gönüllü olarak askılık yapıyoruz. Ee, yavaş yavaş düzene girdi. Birazcık daha ihtiyacımız var. Ama sağ olsunlar e, bütün e, esnaf bize yardımcı oluyor bu konuda.
Güzel bir yardım topladık. Yani bayağı bir kıyafet getirenler oldu. Gelmeye de devam ediyor. Çok teşekkür ederiz herkese emekleri için, e, duyarlılıkları için. Mesela iç çamaşırına ihtiyacımız var. E, Çünkü biliyorsunuz iç çamaşırı ikinci el olmuyor. Yani yeni durumda bile olsa hani sıfır olması gerekiyor iç çamaşırın. Özellikle çocuk, yetişkin iç çamaşırına çok ihtiyacımız var. Onun dışında aşortman altları e, ihtiyaç, taytlar, bayanlar için taytlar. Bu şekilde.